Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Twitter'dan bir analiz yapacaktım ama böyle müsait bir an yakaladım arkadaşlar. O yüzden kısa böyle bir piyasa analizi yapayım dedim. Hemen böyle kısacacık <laughs> evet söyleyebildim. Kısacacık bir analiz yapalım. BTC dün söylediğimiz 55.500 desteğini şu an için test etti. 55.500 altındaki diğer destek noktamız 54.900 alanına gelen yükselen trend desteğimiz. Orayı da kırarsak 52.500'de 53.000 aralığında bir destek noktamız var. BTC'de bir diğer hedef orası olabilir. 4 saatlik RSI'de 50'ye çok yaklaştık. Yani bütün hareketli ortalamaların üzerinde değiliz şu an. Tam böyle MA20'nin altına kırmak durumundayız. Yani genelde şöyle bir şey olabiliyor özellikle bu tür yükseliş dönemlerinde. Altında birazcık kapatıp daha sonra sert bir şekilde üzerine atıyor. Silkeleme yapabiliyor. O yüzden birazdan zaten alım emirleri vermiştik. Onlar hakkında da konuşacağım. Dün canlı yayında da birkaç altcoin videosunda altcoin'den bahsetmiştim. Şu an BTC'de arkadaşlar yani güncel her türlü geri çekiliş normal alım fırsatı olarak gözüküyor. Bir saatlik grafikte RSI dibe yaklaşmak üzere. Hani en kötü düşerse de 54.900'lere doğru bir düşüp RSI'da ciddi bir şekilde 30'un altına girip saatlik grafikte oradan yukarı yönlü bir tepki vermesi muhtemel olabilir arkadaşlar. Onu bekleyebilirsiniz. Onun dışında şöyle baktığımda ben biliyorsunuz yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Geri çekilmelerin normal retest olduğunu düşünüyorum. Yani bugün BTC ya olmaz hani olur demiyorum ama yani şöyle o tutup %30 geri çekilip tekrar 42'ye falan 43'e gelse bile ben panik yapmam. Benim bir stratejim var. Haftalıkta MA20 altında kapatmadığı sürece ben tutmaya devam ediyorum. Ve kar ediyorum zaten. Kar ediyorum. Şu an içinde güncel destek seviyeleri bunlar. Kırmamız gereken direnç 57.500 üzerinde günlük mum kapatırsak günlük mum 57.500 çok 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 aşırı güzel olur arkadaşlar. BTC'de güncel durum bu. Ve Dominance'da geliyor gelmekte olan Dominance sert bir düşüş yaşadı BTC'nin düşüşüyle. Altcoin'lere hafiften bir canlanma geldi sabahtan bu yana arkadaşlar. Dominance'da da güncel destek noktamız 45 bandı. Dominance burada şöyle bir şey yapabilir. Bir şöyle bir saniye yanlış şeyi çizdik. Şöyle bir uyumsuzluk verdi. Şimdi gelip böyle daha yükseğe çıkıp daha büyük bir uyumsuzluk verebilir Dominance. O zaman gene tadından yenmez. Ben gene altcoin'ları tutmaya devam ediyorum. Onun dışında dün alım emirleri vermiştik. Ondan bahsedelim. Yani altcoin'ler adına şu an evet birkaç gündür çok üzücü bir durum yaşıyorduk. Hani BTC yükseliyordu, altlar düşüyordu. Dün şu emirleri vermiştik. Ontolojiye hemen bir bakalım ontolojiye. 95 demişiz. Gelmiş mi? Geldi diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Ya ontoloji gelmiş. Şu an ontolojide ne kadar zarardayız ortalama? Ontolojide şu an şöyle baksan nereden baksan %5 zarardayız. İsteyenler şunu yapabilir. Stop koymak isteyenler. 0.88 altında 4 saatlik kapanışla birlikte stop olmak isteyenler olabilir. Ben tutmaya devam ediyorum.
Yani benim stratejimi biliyorsunuz. Cake Coin <laughs> o güzel. Cake Coin'de kârdayız. Cake Coin bugün 17 lira kadar düştü. Bizim alım emrimiz neredeydi? 18.25'ti. Cake Coin'de şöyle baktığımızda 18.25. Şu an %5 kârda, hatta şu an tam, evet şu an milimetrik %5 kârdayız. Yani ontolojiden ettiğimiz K zararı Cake Coin çıkardı. FLM 0.46'dan almışız. FLM'ye bakalım. Onun da alım emri geldi diye biliyorum. FLM 0.46 hemen hemen kafa kafaya şu an, yani 0.46 60'tan almıştık. Biz şu an şöyle nereden baksan %1 bile sayın, %1 civarı bir zarar. Hani çok büyük bir zarar değil. Van'dan herhalde bir zarara girdik gün içerisinde de sonra ne oldu bir bakalım. Van'da da şu an hemen kafa kafayayız, yani çok büyük bir zarar yok Van'da da. Ortalama yani şöyle 22.970 falan oradan tuttuğunda %1, %2 de buradan, hadi %3 olsun. Bir de CHZ'den bahsetmiştik dün akşam. Canlı yayında fark edip yazmıştım. Onun dışında canlı yayında bazı altcoin'lerden de bahsetmiştim. Mesela Solana düşerse 140'a alırım demiştim. Solana'yı aldım. Hala tutuyorum. Haberiniz olsun. Hatta 140'tan kaldıraç açmıştım Solana'ya. Tabii kaldıraçları çok fazla paylaşmıyorum ama Solana'da almıştım zaten. Canlı yayında birkaç altcoin'den daha bahsetmiştim. CHZ 0.29'da bakalım kaça düşmüş. Ondan ne kadar bir zararımız var. O güzel. Ya şu an biz zararda değiliz. Şu an hemen hemen kafa kafayayız arkadaşlar. %1, %2 buradan kar var. Şu an hemen hemen kafa kafayayız. Bozmak isteyenler bozabilir. Yani şu an bozanların hiçbir şekilde zararı olmaz. Yani şu sepeti yaptıysa bir insan şu an zararı olmaz. Yani şuradaki şu 5 coin'den bir sepet yaptıysa şu an zararı yok. Hepsinin alım emri gelmiş. Hepsini almışız. Güzel. Şu an ben tutmaya devam ediyorum. Güncel durum da bu şekilde. Evet, BTC'de güncel durum bu. Desteklerimiz belli. Altcoin'lerdeki fırsatlar bence yavaş yavaş geliyor. BTC burada 55-57 arasında yataya bağlaması bile altcoin'lerde ciddi yükselişi getirecektir diye düşünüyorum. Yeter ki şuradaki 54.900 desteğini kırıp 52 bin lira düşmesin. O zaman altcoin'ler daha sert düşebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. 52.553 bandında büyük ihtimalle tutunur diye düşünüyorum. Farklı bir durum olursa Twitter ve Telegram'dan yazarım. Sağlıkla kalın. Videoya like atıp yorum atmayı, bana destek çıkmayı unutmayın. Sıhhatle kalın. Bol kazançlar. Görüşmek üzere.